Selam mı dedin?
He.
Vay amına. Salam dünyalı.
Bence kız cevap verecek. Ne diyorsun?
Ya bir siktir git ya.
Ya bu siktir ya.
Aynen öyle diyecek.
Kafamı Bence çok tatlı oldu oğlum. Sesim falan çok tatlı gitti.
Ya ben. Dinlet bana.
Kız demeyecek mi şimdi bunu tek başına yazamıyor musun bana diye. Al işte. Ya beynimi sikeyim ya.
Ben sana dedim.
Neyse attım. Görürse görür.
Neyse. Fethi derse sıra bende.
Kafamı sıkasım var hala.
Atlayamıyorum la.
Oğlum ben kızın TikTok'taki şeyleri beğendim amına gideyim de onlar beğendiklerimi çıkayım.
Niye?
Niye bileyim beğendim.
Niye çıkıyor?
Kanki işte
Artık görmüştür bile ki onları.
belki bak kızın beğenisi yok zaten bunun. Girip bakacak. Tolga Uğur beğenmiş.
Tamam da bildirimi gitti bile ona zaten.
Kızı yeni görmüş gibi yapacağım hani.
Bildirimi gitti bile gitti.
Gitti de silinmiştir ki.
Gitti gitti. Gördü gördü artık onu.
Silinmiştir. Sil. Ta oğlum ne zaman gördü ama? Hatırlamıyorum ki.
Gördü artık onu gördü.
Oğlum ta 2 ay önce beğendim oğlum.
Artık gördü.
Mami sesin kesiliyor kanki.
Senin de kesiliyor lan.
O zaman şey DC'de sorun var ya bizde değil. Oğlum kızın her videosunu da beğenmişim lan. Kanki hastaneler açık mı Mami?
Açık.
Biliyor musun? Şey bu muayene olmak için cildiye falan.
Açık. Ne yapılan?
Oha oğlum kızın ne kadar fotoğrafını beğenmişim ben böyle. En alta indim anasını daha.
Ne yapılan? Ne diyorsun lan?
Mami sesin kesiliyor.
Tüh, daha sesin kesiliyor diyor.
Sesin kesiliyor.
Biliyorum biliyorum kesildiğini biliyorum. Senin de kesiliyor.
Tamam anladım anladım kesilmiyor. <laughs>
Daha kesilmiyor diyorlar. Kesiliyor kesiliyor biliyorum.
He. Açık mıdır kanki?
Açık.
He, o zaman bir yarın gideyim de bir sivilce hapı alayım ya.
Sana bir tane numara vereceğim.
Tamam. Ne numarası?
Onu arayacaksın. O sana sabun yollayacak. O sabunu alıp suratına süreceksin. Okey.
Tamam. Ver numarayı. Arayayım hemen.
Hemen değil lan. Gece gece adamı niye arıyorsun?
Sesin kesiliyor şu an dur. Anlamıyorum sen konuşuyorsan. Hiç sesin gelmiyor.
Hemen değil. Gece gece niye arıyorsun adamı?
Hem
Hemen değil.
ha adamı.
Gece niye arıyorsun adamı? Gece gece.
He tamam. Yarın arayayım kanki. Ne kadara?
Hiç bilmem.
Fiyat?
Bilmiyorum. Baharı değil ama la.
Sesin gelmiyor Mami. Yine titriyor.
Ay, Discord'da ne oluyor bugün ya?
Ne kadar fiyat kanki?
Bilmiyorum bilmiyorum. I don't know.
Ya tamam neyse yarın arayayım o zaman. Buluştuğumuzda ararız hatta be. I don't know.
I don't know bilmiyorum demek değil mi?
Aynen bilmiyorum. I don't Ardu Ardu bak I don't know. I don't know. Know değil. I don't know. Know no diye okunur kanki İngilizce'de.
Know ne ama? Allah Allah.
Know bilmiyorum demek.
Where are you ne demek?
Where nerede? Neredesin?
Allah Allah.
Neredesin?
Sen çözmüşsün İngilizce.
Sesin yine titremeye başladı. Bir şey deme anlamam. Amına koyayım. Ben bir işeyip geleyim ya.
İşte geldi.
Su doldurayım. Suyum var mı bakayım. Yatsam olmaz ya.
Niye atlayamıyoruz lan? Ha? Ha? Niye geçemiyorum söyleyeyim mi? Çünkü yatıyorum. Allah'ın emri kaç? Çok. O yüzden 5 değil. Az çok demedim. Ne diyorsun ya? Al işte. İkimiz de bilemedik kıymetini. Yes, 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 yes. Ne oldu lan buna? Ben anlar mıyım? Ben anlamam. O yüzden. Ya her şeyden haberim var. Gözünü seveyim. Bir hayalin içinde uyan uyan uyan. Aa bu neymiş be? Aha, çıkırıp. Güle. Goodbye. See you later. Aa. Bak şimdi bak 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 nasıl atıyor bak. Bak şimdi bak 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 bak.
Ah! Ah! La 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 la. La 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 la. Yes, yes, yes. I don't know. I cannot. La. Yapmayı beceremiyorum. Hop. Ah. Çat çat. Kardeşim hele good. Ah, nasıl oturdum ama? Kazık gibi. Aynen. Evet. Yeri. Aha. God bless you. Bitti lan. Bırak lan. Ama 360 stop finish. Macron Devastator Elite Mechanized. Oyun burada bomboş bir mapmiş ya.